Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bu haftaki maçlar diğer haftalara göre biraz daha güzel. Bugün Avrupa Liglerindeki maçları yorumlamaya çalışacağım. İnşallah yardımcı olurum. Bugün Türkiye Süper Ligi'nde saat on altıda Adana Demirspor Bodrum maçı var. Ee, Bodrumspor malum dipten kurtulmaya çalışıyor. Ee, Adana Demirspor zaten ligden düştü. Ama Adana Demirspor gerçekten iyi direnç gösteriyor. Ama ben bu maçta Bodrumspor'un bu ligden kurtulması adına bu maçı almasını bekliyorum. Saat yirmi otuzda Beşiktaş-Kayseri maçı var. E, Kayseri de tabii alt lig, alt, e, ligin altlarında olduğu için bayağı zorlanıyor ama Beşiktaş da bu maçı almaya çalışacaktır. Almanya Ligi'nde geçtiğimizde Almanya Bundesliga'da e, genelde pek göze çarpan maç bir iki maç dışında yok. Diğer maçlar, e, bu söyleyeceğim iki maçın dışında diğer maçlara yani gol oynayabilirsiniz. Genelde iki buçuk üstü Almanya'da oluyor. E, saat on yedi otuzda e, Sankt Pauli Borussia Dortmund maçı var. E, Borussia Dortmund tabii biraz daha ağır basıyor Sankt Pauli'ye göre, e, ama berabere bitme şansı da bu maçın olabilir. Diğer bir maç yirmi otuzda Eintracht Frankfurt Bayer Leverkusen maçı. Bayer Leverkusen tabii ister istemez şampiyonluk adayının arkasında takipçisi, e, ama e, bu maç sanki beraberlik kokuyor derim. İspanya Ligi'ne gelirsek saat yirmi otuzda Real Betis Real Madrid maçı var. Tabii Real Madrid eğer şampiyon olmak istiyorsa bu maçı alması gerekir. Real Madrid ağır basıyor ama e, güzel bir oran var Real Madrid'in. Denenebilir diyorum. Real Madrid bu maçı alması lazım. Saat yirmi üçte de güzel bir maçta Atletico Madrid Atletico Bilbao maçı var. Ee, tipik beraberlik yine kokuyor bu maçta ama ben Atletico Madrid'in bu maçı alacağını tahmin ediyorum. İtalya Ligi'ne geçtiğimizde saat on yedide Atalanta Venezia maçı var. Ee, Atalanta bu maçı alır sanırım. Ee, gollü kazanır. Saat yirmide zevkli bir maç var. Napoli Inter maçı. Ee, üç ihtimalli bir maç. Ee, Beraberlik fazlaca kokuyor bilginize. Fransa Ligi'ne geçersek saat yirmi üç sıfır beşte yine Paris Saint-Germain Lille maçı var. Paris Saint-Germain ne kadar ağır bassa da beraberlik bu maçta da çıkabilir. Belçika Ligi'ne geçtiğimizde saat on sekizde Gent Kulüp Brugge maçı var. Ee, Kulüp Brugge deplasmanda geçen hafta yaptığı hatayı yapmaz, bu maçı alır diyorum. Hollanda Ligi'ne geçersek saat yirmi kırk beşte Go Ahead P S V maçı var. E, P S V deplasmanda artık geçen haftaki hatalarını yapmamaya çalışacak P S V, yoksa Ajax'la fark açılmaya başladı. Benim kanım P S V bu maçı bugün kazanır. Saat yirmi üçte Feyenoord N E C Nijmegen maçı var. E, Feyenoord da bu maçı almaya çok yakın. Portekiz Ligi'ne gelirsek saat yirmi birde Arouca Porto maçı var. Porto istikrarsız bir takım ama, e, yine de takipçilerini, daha doğrusu şampiyonluk adaylarını o da takip ediyor. Bu da şampiyon adayı zaten. Porto kazanmaya yakın ama beraberlik de kuvvetli. E, İngiltere Ligi'ne bakıyorum ama İngiltere Ligi'nde Federasyon Kupası maçları var. E, kupa maçlarına fazla girmek istemiyorum. Kupa maçlarına çünkü tam takım çıkmayabiliyorlar. O yüzden her türlü sonuç çıkıyor. Bence de fazla takılmayın derim. Rusya Ligi'ne gelirsek saat on altı otuzda Zenit C S K A Moskova maçı var. Her ne kadar beraberlik koksa da Zenit bir tık daha üstün diyorum. Saat on dokuz otuzda yine Rusya Ligi'nde Krasnodar Krylia Sovetov maçı var. Krasnodar evinde bu maçı kazanır. Almanya Bundesliga ikinci Liginde, e, saat on beşte Kaiserslautern Regensburg maçı var. Kaiserslautern bu maçı alır diyorum. Saat yirmi üç otuzda Karlsruhe Köln maçı var. Zorlu bir maç. Köln deplasmanda favori, e, ama beraberlik şansı da bu maçın yüksek. Yalnız İbreler biraz daha Köln'den yana. Ee, Almanya üçüncü Liginde saat on sekiz otuzda Dinamo Dresden Verl maçı var. Dinamo Dresden, e, çok istikrarsız bir takım. E, bazen verdiğimiz zaman gelmiyor ama bugün sanki bu maç banko olacak diyorum. Avusturya Ligi'ne gelirsek saat on dokuzda Grazer A K Avusturya Wien maçı var. Avusturya Wien deplasmanda bir tık üstte ama beraberlik şansı yine bu maçta da ağır basıyor. Fransa ikinci Liginde saat on altıda Amiens Metz maçı var. Metz deplasmanda galibiyeti yakın ama yine de beraberliğe de dikkat edin derim.
Saat yirmi ikide Lorient Rod Aveiro maçı var. Ee, ben yirmi ikideki Lorient maçını banko diyorum. Hırvatistan Ligi'ne geçersek saat on yedide Gorica Rijeka maçı var. Rijeka deplasmanda bir tık daha üstün ama beraberlik şansı bu maçta da ağır basıyor. İngiltere Championship'te saat on beş otuzda Leeds United West Bromwich maçı var. Leeds United bu maçı rahat alır diyorum. Saat on sekizde Queen's Park Rangers Sheffield United maçı var. Ee, Sheffield United deplasmanda biraz daha ağır basıyor ama beraberlik şansı bu maçta da öne çıkıyor. Ee, İspanya ikinci Ligi'ne hiç girmek istemiyorum. İspanya ikinci Ligi'ndeki oynanan maçlara, e, beraberlikleri göz önünde bulundurmanızı dilerim. Çünkü burada çok fazlaca beraberlik çıkıyor. İsviçre Challenge Lig'de saat yirmide Avru, Avru Schaffhausen maçı var. Avro bu maçı alır. İsviçre Süper Ligi'nde saat yirmide Basel Sion maçı var. Basel artık beraberliklere bir dur demesi lazım. Basel'in bu maçı alması gerekiyor. Basel benim favorim. Ee, Macaristan birinci Ligi'nde saat on dokuzda Diósgyőr Puskás maçı var. Puskás deplasmanda bir tık daha ileri. Yine bu maçta da beraberlik ağır basıyor. Polonya Ligi'nde, alt liginde, e, saat on beşte Pogon Grodzisk maçı var. Pogon bu maçı alır. Yine Polonya Süper Ligi'nde saat on dokuz otuzda Pogon Lech Poznan maçı var. Lech Poznan deplasmanda bir tık daha ileri ama bu maçta da beraberlik şansı yüksek. Romanya Ligi'ne gelirsek saat on yedide Üniversite Cluj Botoșani maçı var. Cluj bu maçta favorim. Saat yirmide yine Romanya'da Üniversite Craiova Farul Constanta maçı var. Üniversite Craiova bu maçta favorim, bu maçı kazanır diyorum. Sizlere bugün için yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah iyi bir hafta sonu olur. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Hayırlı Ramazanlar, iyi günler.